Esselamu Aleyküm. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Arkadaşlar, Hakkari'ye doğru ilerliyorum. Burası Başkale. Başkale'nin çevre yoluna girmek üzereyiz. Yollar e, güzel burası. Az önce dağdan indik. Dağın orada tünel çalışması devam ediyor. Herhalde e, tüneli açacaklar. Dağdan e, geçidi e, kolaylaştırmak için. Bayağı yüksek dağ var, e, arkamızda kaldı. E, Van tarafından geliyorum. Şu anda Başkale sağımda kalacak birazdan. Başkale'ye henüz daha yetişmedim. Birazdan çevre yoluna, Başkale'nin çevre yoluna gireceğim. Buradan Yüksekova'ya, e, Yüksekova'dan da sınır kapısına, Esendere sınır kapısına gideceğim arkadaşlar. Orada yükümü boşaltacağım. Ee, ve Allah nasip ederse tekrar Hatay'a geri döneceğim. Bayramı Hatay'da geçirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ee, şimdiden bayramınız da mübarek olsun. Allah e, nice bayramlara eriştirsin diyorum. Uzun zamandır size video çekemiyorum. Bunun için kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Ee, özel işlerim vardı. Özel sorunlar vardı. Onları halletmeye çalıştım. Ee, ama e, halledilecek bir durum değil şu anda. Halletmeye çalışıyorum ama e, çünkü benimle bitmiyor. O yüzden halledemiyorum. Ama uğraşıyorum. Dua edin, İnşallah hallederim diyorum. Ee, bu sebeple çekim yapamadım. Bir müddet oldu. Bayağı bir müddet oldu. Bir aydan fazla oldu. İnşallah fırsat bulduğumda çekim yapmaya çalışacağım. Ama Ee, bazen böyle ara verirsem de lütfen kusura bakmayın. Bakın bayağı çalışmalar var. Sağda mavi tabelayı okuyun. yirmi kilometre Başkale, Yüksekova doksan iki kilometre, Hakkari yüz kilometre diye tabelada yazıyor. Yollar gayet güzel burası. Ee, dağı saymazsak, dağ yolunu saymazsak burası gayet güzel. Fakat e, az önce de söylediğim gibi dağı bypass etmek için tünel çalışması var. O tünel açılırsa gerçekten çok rahat olur bu e, yol meşakkati araçlar için. Ama biz tehlikeli madde taşıyanlar için e, tünelden geçirirler mi, geçirmezler mi bilemiyorum. İcabında bizi tekrar dağ yoluna yönlendirebilirler. Bakalım. Ama kışın yoğun karda e, dağdan dağda dağa yönlendirmezler diye düşünüyorum. Yani izin verirler diye tahmin ediyorum. Çünkü e, kışın karlı ortamda o dağdan geçmek mümkün değil. E, ağır vasıtalarımızla. Ama e, ihtimal ki tünelden izin verirler o, o zamanlarda. Yani bahar, bahar yaz ayları haricinde kışın sanıyorum ki izin verirler. Ama bilmiyorum, bakalım. Arkadaşlar, e, burası Van Başkale. Ben askerliğimi de bu ilçede yaptım. Başkale'nin girişinde bir tabur var. E, on birinci tabur diye burada bir tabur var. O tabura bağlı olarak e, İran sınırında Sualtı Karakolu'nda sın-, e, askerlik görevimi yaptım. Orası da bayağı yüksek dağdı. Mor Dağı diye bir e, haritadan bakabilirsiniz. Mor Dağ. Rakım bayağı yüksek. E, orada <clears throat> Kasım'ın altısında kar yağmıştı. Askerlik döneminde. Haziran aylarına kadar toprak yüzünü görmedik. Yani kardan toprağı göremedik. O kadar e, yoğun kar vardı. Hatta yüksek dağlarda bazı noktalarda böyle e, rivayetlere göre sekiz yıldan beri kar vardır. Böyle üst üste sürekli karlar e, daha erimeden üstüne bir sonraki yıl yağdığını söylüyorlardı. Hatta karın kurtlanmış olduğunu e, söylüyorlardı o zamanlarda. Yani kar kurdu. O kadar e, kar üst üste, yani hiç erimeden bir sonraki yıl tekrar üzerine yağan yerler var. O erimeyen noktalar da e, şundan dolayı arkadaşlar, e, fırtına tipiden dolayı böyle rüzgar belli noktalara böyle e, yığıyor karı. Ve bayağı yüksek, yani beş metre kar, beş belki de daha fazla böyle kar kütleleri oluyor bazı noktalarda. İşte o kar e, yaz geçse de bitmiyor, erimesi erimiyor. Bir sonraki yılda aynen üzerine tekrar yağmaya e, yağıyor. Bundan dolayı e, diyorlardı yani sekiz yıldan beri hiç erimeyen kar kütleleri var diyorlardı. Hakikaten de biz e, yani kaç ay mesela Kasım ayından e, Haziran ayına kadar altı yedi ay mı ne kadar böyle toprak yüzü görmedik. Bayağı e, yüksek yerdi. Tam sınır bölgesi, İran sınırı, İran Hakkari Yüksekova arası. Askerlikten sonra buraya arkadaşlar, yani e, benim ilk gelişim yaklaşık e, otuz yıl önce askerliğimi yaptım burada. otuz yıl önce e, doksan üç yılında, bin dokuz yüz doksan üçte askerliğimi yaptım. <clears throat> iki bin üç yılındayız şu an, iki bin yirmi üç yılındayız. Tam otuz yıl önce. otuz yıldır bu, buraya gelmemişim, gelmedim. otuz yıl sonra merak ediyorum bu e, Başkale nasıl e, gelişmiş mi, nasıl olmuş diye merak içerisindeyim. Ama görme, içerisini görme fırsatım olamayacak çünkü çevre yolundan geçeceğim.
Çevre yolundan geçeceğim. E, bu sebeple e, o taburun olduğu yeri, işte şeyine, e, çarşısını falan görme fırsatım olmayacak. Ama uzaktan da olsa, uzaktan da olsa böyle e, belki görme e, şansım olur, görme durumum olur belki diyorum. Zaten yetişmek üzereyiz o çevre yoluna. Bayağı güzel, bu yollar yokturdu o zamanlarda ya. Bu yollar böyle gidiş gelişli e, bir küçük asfalt yolu vardı. Böyle onun dışında çok e, şeydi yani o zaman e, yol berbattı ya. Hatta Hakkari-Van arası sadece o gidiş gelişli yol vardı. E, tek gidiş gelişi böyle. Onun dışında köylere falan hep kaç, e, toprak yol, yollar vardı. İleride e, Başkale Yüksekova arası böyle bir boğazdan geçeceğim birazdan. Oradan sol tarafa dağa tırmanıyorduk. Dağa dönüyorduk e, karakola gitmek için. Yaklaşık e, üç köy geçiyorduk. Ondan sonra e, üçüncü, üçüncü mü dördüncü köy, üçüncü köy. Üçüncü köyde e, köyün üzerindeydi karakol. E, Sualtı karakolu. Çünkü Esendere, e, Esenyamaç, Esenyamaç köyü, e, Sualtı köyü, bir, bir köy daha vardı. Üçüncü köy işte Esenyamaç. Şey, üçüncü köy Sualtı köyüydü. Yani yaklaşık bir e, şeyden, ana yoldan e, karakola kadar bir on beş yirmi kilometre civarında var. Belki de daha fazla. Tam şu anda hatırımda değil. Ama o kadar yolu, e, on beş yirmi kilometre yolu böyle toprak yoldan, dere kenarından, dere kenarından e, böyle geçiliyordu. Esenyamaç'tan yukarı zaten hiç, e, en aşağıda Esenyamaç köyü vardı. Esenyamaç'a kadar araçlar gidebiliyordu kışın. Oradan yukarı hiç e, araç gidemiyordu. Karayolu tamamen kapanıyordu. E, oraya kadar bize erzak gönderiliyordu askerdeyken.
Oraya kadar da yayan, yani konvoy şey halinde, tim halinde geliyorduk. Sırtımızda erzağı götürüyorduk. İşte un çuvallarını, pirinç, yiyecek ne şeyse oradan sırtımızdan götürüyorduk bazı, bazı zamanlarda. Çünkü helikopter de gelemiyordu. Helikopter pisti de tamamen kapanıyordu bizim karakolda. O yüzden e, şu anda herhalde e, Başkale çevre yoluna girdik mi ona bakıyorum. Başkale sağımızda kalması gerekiyor. Daha ileride on kilometre ilerideymiş Başkale. Sanıyorum e, Başkale şurası olması lazım. Biz ben şu anda e, çevre yoluna girmiş bulunmaktayım. Bu çevre yolundan gideceğiz. Şimdi burası çevre yolu. Evet arkadaşlar, on beş dakika çekim yaptım. Bu bir e, hem bayramlaşma hem de e, bir nevi helallik dileme sizden arkadaşlar. Çünkü e, bir aydan fazla oldu size video çekimi yapamıyorum. Bu sebeple lütfen kusura bakmayın. Ama fırsat buldukça inşallah çekim yapmaya çalışacağım. Ee, bu düşüncelerle sizlere veda etmeye edeceğim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.